Evecek bir şey söyleyin. Cenaze evinde ne söylenmez hacı? İşte cevaplarınız. Porçay, porçay, porçay. Şarkı. Ya, mantıklı. Tam yirmi bir gram eksik değil mi? Ölçtünüz değil mi? Pardon, adı neydi? Bu kimdi? Hmm, şey müziği değiştirsek. Şşş. bir, iki, üç. Bunu saymam, bize de bekleriz. Bu ne? Aynen. Hiç de tahmin etmemiştim ya. İşe bak. Hayırdır, neden herkes mutsuz? Kötü bir şey mi oldu? Abi biraz rengin atmış, iyi misin? Loot'u nerede bunun? Ne haber lan ceset? Darısı başımıza. Buna mı öldün gerçekten? Gömdünüz mü ya? Yetişemedim, neyse bir dahakine artık. Ara sıra toplanalım böyle ya. Ben öldürdüm. F. Ya yalan yapıyor ya. Tuz var mı? Buna da kalkma be. Of. Hepiniz cehennemliksiniz biliyorsunuz değil mi? Kutu açılımı videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biraz büyükçe bir kutumuz var. Tahtadan yapmışlar. <laughs> Bakalım ne çıkacak içinden. Hoca bitir hoca. Bu eleman ölmüş mü? Geçmiş olsun, neyi var? <laughs> Öldü lan, öldü adam. Hepsi şu telefon yüzünden. Oley yemek. Oğlum tabutu azıcık aralayın, adamcağız öldü içeride. <laughs> İğrenç ama çok sevdim. Ben nekro... okumayacağım. Abi canlan biraz, ölü gibisin. Menüde ne var? Bir sonraki hayatında <laughs> gel. Sizce nereye gidecek? A cennet, B cehennem. yüz lira borcu vardı. E, ölmüş bu. Ortam da güzelmiş ha. Helva da bok gibiymiş. Muhteşem bir cenaze, Allah kabul etsin. Ve son olarak. Olur öyle ya.